Onlar özel olarak seçildiler. Amansız bir mücadele için hedefe kilitlendiler. 40 derecedeki zorlu görevinde Ariel yepyeni bir çeşidiyle karşınızda. İçinde sabun katkısı var. İşte yeni Ariel beyaz sabun kokulu. Görev öylesine güç ki soldaki deterjanla yıkanacak tulumlar önce beyaz sabunla çitileniyor. Yeni Ariel beyaz sabun kokuluysa çitileme yapılmadan tek başına mücadele veriyor. 40 derecede yıkama başlıyor. Ve işte Ariel beyaz sabun kokulu gücünü gösterdi. Beyaz sabunla çitilenmiş gibi mükemmel temizledi. Yeni Ariel beyaz sabun kokulu. Mutlaka deneyin.